Önemli. Ağaç yani en az kestiğin, şimdi kestiğin bir ağaç bir, bir buçuk sene özel bir yerde bakılıp da kurutulursa onlar ancak o şekilde cevap verilebilir. Ha, yoksa ceviz, ıhlamur, orsit, orsit diyoruz yani meşenin bir türü. Fındık ağacım var bir parça, iki üç tane bir sehpa çıkar. Yani onlardan yapılır. Ancak bu ağaçların hepsi doğal. Bir tek nedeni şudur. Ceviz biraz hareketli, orsit dediğimiz meşeye benzeyen dediğimiz ağaç biraz daha hareketlidir. Ihlamur düzgün bir ağaç olduğu için onların hareketi yok yanlarda. Ha, kalınlıkları sekizden aşağı olmaz. sekizden yapıyorum devamlı. Bir de bunların kabukları, yan kabukları düşme tehlikesi var. O düşer yani. Kime yaptırırsa yaptırın düşer. Yani bunun başka bir alternatifi yok ama kabuklar düştükten sonra gene aynı hareketi almış olur yani. Olur yani. Ceviz gibi olsun, sehpa olsun, yağmurda, güneşte durmayacak. Bunlar gölge bir yerde. Hani güneş vurabilir. Güneş vurduktan sonra yağmur vurursa çatlama yapar. Ya ömrü öyle bir kolladıktan sonra ömrü uzundur yani. Böyle şey değil yani. sekiz santim çürüyeceğini bir düşünsen, her sene bir, bir santim çürüdüğünü fark et. sekiz sene şu yağmur yağmadı, güneş vurmadı, yağmur da üzerine almadıktan sonra bu gider sana yirmi beş otuz sene. Dedim hani bir model çıkartayım diye hemen yaptım. Fakat tutkal tutmuyor yaş iken. Bir müşteri isterse ki bana bunu yap, en az altı ay, yedi ay, sekiz ay, on ay üzerine ancak sandalye verebilirim. Çünkü bugün kessem bir, bir buçuk senede kuruyor. Bu şekilde kullanan ben İstanbul'a gönderdim mesela. Büyükdereye gönderdim iki tane. Sehpasını da gönderdim, masasını da gönderdim. Kendi kullandığım var ama onu da müşteri için yapıyorum. İsteyen olursa satarım, problem yok. Problem yok.
Komardı da o da. Ha, onu getir. Yani bulduğum zaman ağaç bunlar mesela çok eski ağaçlar bunlar. Bunlar çok eski ağaçlar. Yani bunu bulduğum zaman bir tane altına taban oturtuyorum. Bir tane bunun üzerine masa şeklinde yani zigon, zigon pardon, pardon. Fiskos masası dedikleri türünü üretiyoruz yani. Mesela bunu bulma imkanın olabilir belki. Gidersin mesela ormana, ormandan bakarsın, alırsın, yaparsın, kökünü çıkartırsın, getirirsin, kurutursun, yaparsın. Ama cevizi bulmak çok zor. Cevizi bulmak zor.